Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Omniverse hakkında bilinmeyen bilgiler vereceğim. Omniverse serisinde birçok bilinmeyen şeyler var. Merak ettiyseniz videoya geçelim. Omniverse aslında 4 sezon olacaktı ve sonra 6'ya yükseltildi ve en son 8 sezon oldu. Omniverse 10 sezon olacakken Reboot serisi için 2 sezonu iptal edildi. Omniverse'e bazı uzaylılar dahil olacaktı ama ekip uzaylıların fazla olduğunu söylüyor. Eklenecek uzaylılar şunlardır: Yüzen Kanat, Speedster, Chameleon, Fast Track. Omniverse logosunun önceki versiyonunda V harfinin içinde Omnitrix'in arayüzü vardı. Ekip bazı uzaylıları seriye eklemeyi kabul etmedi. Bunlar Shellhead, Sandbox ve Snake Pit'ti. Ben çoğu zaman yanlış uzaylılara dönüşüyordu. Bunun sebebi ekip bölümde göstermek istediği uzaylıları seçmesiydi. Bu her ne kadar sinir bozucu olsa da eğlenceliydi. Azmuth Ben'e sorun parmaklarında olduğunu söyledi. Çok sert vurduğu için yanlış dönüşüm geçirdiğini söyledi.
Ama beynin geri döndüğüne göre bir sorum olacak. Eski Omnitrix kontrolleriyle istediğim uzaylıya dönüşebiliyordum. Neredeyse her seferinde. Eğer o kadar dahiysen acaba...
Jeton, iyilerin kahramanı, kötülerin düşmanı.
Dahiyim ama senin o dolma gibi parmaklarından daha ustaca bir şeyler beklerdim doğrusu.
Bence onlarda bir sorun yok ki.
Öyleyse
Jeton, iyilerin kahramanı, kötülerin düşmanı.
Omnitrix'imi o kadar sert vurmaktan vazgeç. Zaman aşımı fonksiyonunu rastgele döndürüyorsun.
Çok doğru söylemişsin. Ah!
Blox Gutsman X'e çok benzemektedir. Renk düzeyleri ve vücudu çok benzer. Şok koca ayağın ilk adı Elektrik Yeti'ydi. Bu Ben 23 için sonradan kullanıldı. Omniverse'de Omnimatrix poliformik kristalle asla Ultimatrix'e dönüştürülemez. Omnimatrix'e var olup kilidi açılmayan uzaylılar şunlardır: Squirtapillar, Snake Tanker, Thriller Whale ve Decagon Vreedle. Ben 11 yaşındayken bazı uzaylı türleri açmıştır. Bunlar ekranda şu anda gözükmektedir. Omnitrix'in uzaylı logoları Transformers Animated Series'taki Decepticon ve Autobot logolarına benziyor. İki logoyu da Derek tasarlamıştır. Videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.